Kere Veluci'ye turnuvaya gitmiştim. Yani eee, tabii farklı şehir farklı şehirdi de. Bak hiç unutmuyorum. Böyle turnuvaya gittim. Tamam, yine farklı bir krallığa turnuvaya gittim. Akşamüstü ha, turnuvaya geldik, güzel. Abi güm diye savaş çıktı böyle. Hani hiç böyle durduk yere savaş çıktı dedim. Anana avradını. Bok yoluna gittik ya. Çıkamamıştım bir de oradan. Tamam, çok mu ileride kaldım? Bizim arkadaki elemanlar ne yapıyor?
Reis
Abi dur bakayım, şöyle arkada dur itelim. Tamam. Tamam. Bizim monkey bayıldı. Zerina bayağı erken geldin ya. Bu kadar oğlum bu kadar erken gelme lan.
Ya kanka yani verin, bu şekilde de verilmez oğlum yani.
Güzel. Bir tane oradan geliyor, bir tane buradan geliyor. Bunu şöyle. O bu- bunun tecrübesi var ha.
Bu şekilde de verilmez abi.
Bak ben sevdim bu adamı.
Başbakan başkana şey ya.
Hepiniz bana gelin abi. Hepiniz bana gelin. Hepiniz. Siz hepiniz. Ben tek mi hadi. Şu adam tek mi lan? on sekizler var, güzel. Güm. Vallahi random bullshit gol atıyorsun. Kiralık kılıç kılıç kardeşi tarafından öldürüldü. Gel ulan.
Şimdi tek hataya. Evet tamam diyecektim. Tek hataya gidelim. Elendik mi? Allah kahretsin. Tranton aldı. Neyse buradan Yalen'e gidelim. Oradaki turnuva bitmediyse. Elim soğuk ya biraz. Elim ısınsın. Kaç? on bin dinar. Güzel savaş ilanı. Aha. Uy, bize şölen çıktı, güzeldi. Kerkit ne alaka? Bizim Ker Kerkit şuradaki bizim zayıf kaleleri istiyor.
Aa,
Hı. Şu mevzu. Abi bizim direkt sınıra, sınıra var ya, akın akın gitmemiz lazım ha. Direkt akın. Oğlum ışınlandık lan, dur. Geri gel.
iyisin yani. Nasılsın?
Ne diyor? Nord Krallığı. Oha. O, o nasıl bir hezimettir. Yiğidim, seni tanımak isterim. Sınıra gittim. Diyelim şehri Veigar Krallığı tarafından.
<laughs> İzlerken zevk aldım dedim.
Oo, diyelim şehri el değiş.
Şöyle yapar ya.
Diyelim şehri el değiştirdi. Bak sen şu Allah'ın işine ya. Şimdi bizim nerelere gidebiliriz abi? Ya da şeylerden mesela Kerkitlerden alabileceğimiz bir yer var mı? Hani öyle soralım. Nord Krallığı. Bakalım. Şöyle Kerkit sınırına doğru gidelim. Ha, Ruduna köyü Kont Karavan ve askerleri tarafından yağmalandı diyor.
Ben yirmi üç olmuşum ya. Açayım yayını işte.
Güzel kardeşim benim, sen neden bizim köylerimizi yağmalıyorsun? Canım
Reis yatağı açarım. Bir tuvalete giderim.
bak buradan bayağı bir kişi gitmiş.
Reis bugün iyi kullandık ya sonlara doğru falan.
He, bizim elemanlar burada kalede kalmış. Devreye gidiyor Rinyard Kalesi. Abi direkt böyle adamların arasına dalamayız yani. Dalabilir miyiz lan?
Aynen dört mü almışız?
Şu sol altta şey görülse keşke. Hani işte şuranın yakınlarında düşman grubu tespit edildi falan diye. O tarz şeyler yani.
O Biloz gitti ama ya.
Narra şehri.
iki puan gitti Biloz'dan, o bayağı var. Yani beş bin, aynen beş bin.
Yok. Buralar boş. Bizim grup kaç kişi alıyor? yetmiş iki kişi. Hmm. Kerkitanlı tarafından esir filan alındı diyor oğlum.
Evet reis.
Ne oluyoruz lan? Diyor Reyndi Kalesi.
Reis.
Aha buradalar. Güzel güzel, biz alırız bunları. Şimdi programlar buradan Cheat Engine'e
Aynen.
tık, on beş tane mi? Aynen. Tık. Ulan yüz elli beş yazdık. yüz elli beş tane asker olsa zaten chat, Cheat Engine'e ne gerek var?
Biraz arttırsa L P'yi kanka iyi olur.
Değil mi? İnsan ister istemez bir sorguluyor yani. on dört yapalım. Next diyelim.
Harbi lan tam çık.
on üç oldu. Ulan üç tane kaldı cidden. on beş oldu tekrardan. Aynen şu bak. Kesinlikle bu. Bunu kaç yapalım? Bu şimdi on beşte dursun.
He ya vallahi çok iyi oldu kanka.
Tamam ben ha, şuradan saldırıya girince tık diye buna, buna arttıralım.
Vallahi seri maçları iyi oldu.
Kaç? yetmiş kişi mi alıyorduk? Aa, yetmiş tane şövalye ver ya.
Aynen öyle.
Evet, vurulamayan bir kere söyleyeceğim.
İyi vallahi.
Ya teslim ol ya da geber. Oy yalnız şey farklı ha.
Yeni ya reis ya.
Neydi onun adı? Dur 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 dur.
Adamlar adamlar anca yarım
Şşt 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 şşt, şşt. Hey, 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 oğlum adamların kargaları var. Nereye gidiyorsun? Dur bak şur bak şura, şura bizim için iyi. Tamam. Boş verin. Bizim maymun direkt saldırdı. Hadi biz de saldıralım.
He ya reis sen bilmiyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu şey elimdeki kılıç var ya.
Kanka para bayağı sağlam yapıyor.
Ta, ta- tam bir kerkit işi ya. Yalnız ben buralarda çok durmayayım.
Biriktiriyorum ben.
Beni burada harcarlar.
Şık şakası ya.
Gerçi kerkitler öyle savaşmıyor ki. Yani adamların dibine girerek savaşmıyor ki böyle. Tamamen uzaktan böyle. Rakibi kanserleyerek işte ok atarak.
Ben bir daha üstüne girersem var ya sikerim.
Hani uzaktan uzaktan. Safe böyle. Hani o yüzden birebir çatışmaya çok giremezler ya. Senin o atın üstünde ne işin var? Elimdeki kılıç fazla keskin değil bu arada, ha. Yani balta olsa mesela o iki kere salladığımı ölmüştü yani. Dur bakayım. Abi biz kazanıyoruz savaşı bu arada, güzel. Dur, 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 dur.
Aynen.
Tık. Tip savaşların en nefret ettiğim özelliği şu, çok uzun sürüyor abi ya. Acayip uzun sürüyor. Hani o da şeyden dolayı işte kerkitler çok böyle uçuyorlar, kaçıyorlar.
Reis ya. Adamlarda hiç şey yok kanka. Ana bacı giriyorlar.
Çok acayip fa- uzun zaman alıyor. O yüzden kerkitlerle savaşmayı pek tercih etmiyorum ama güz- güzel vurduk onu. Oo, hemen arkamızda ye- yeni düşman birlikleri gelmiş.
Reis yani garip bir insan.
Yani random bullshit go diye hemen bir ok atalım abi. Yalnız bizim zırhlar. Tamam, bunu indirdik.
Aynen kanka bu saate kadar de, denedim bir şeyler anca buralar.
Oy, adamların şeyleri gelmiş. Kargıcıları gelmiş. Kargıcılar güçlü bu arada ha.
Şimdi daha gel.
Yani çok oyunun en, en güçsüz süvari, süvari atlar ama güçlüler yani, baksana.
Reis, reis denedim enerjik olmayı belli bir zamana kadar.
Arkadan sürekli ok atıyorlar bana ama kardeşim benim,
İşte bu kadar.
seni elime geçirirsem ben yerim. Adamlara da pek bir şey vuramıyoruz lan.
Eyvallah reis.
Dur bakayım şimdi. Aa, sizin taktiğinizi size karşı.
Belki zaman falan kanka.
Ha, okey. Şövalyeler geldi. Dur bakayım.
Yok be Ne zaman
Bunu alabilir miyiz? Pek emin değilim ya. Abi adam elinde şey havadayken benim vuruşum dojladı ya. Şaka gibi amına koyayım.
<laughs> Allah reis ya.
Tek bunu kaç adama eksi vuruyorum herhalde.
Reis uykum varsa bugün düşükse genelde turnuvayı
Yok abi bu adam böyle damage yemiyor. Şöyle damage atmayı deniyor. Headshot attık, kırk iki vurduk adama.
yani düşünmeden oynarsın ya.
Yani
Moda geçince zaten
bak beş vurduk adama. Gel bakayım.
sen
Yani var ya atım düşerse
ya onları biz takip etmiyoruz ki ya.
güzel. Gel lan buraya. Lan sen kimin atını düşürüyorsun? He? Tamam.
Kanka o tarz bir şey
Oo, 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 oo. Tamam tamam tamam.
maç atıyorlar da ya bilmiyorum kanka ya.
Konuşabiliriz, konuşabiliriz.
Gene e-spor maçları da ya. Hangi kıtayı kapsıyor?
Bunlar
Ne o?
oğlum adama vuramıyorum. Adam a- adam damage yemiyor usta.
Gel.
Ata bin. Top. Bayıldık abi. Kim? Kerkit atlı okçusu tarafından. Dört tane ölümüz var. Bir moral kazandık, bir moral kaybettik.
Olur reis senin
Onları Allah sen hadi uğraştırmayın beni. Moral kazandık mı?
Görüşürüz kanka.
O Me- Meltor'u aldık. İyi güzel. Onur kazandık abi.
Senin de reis eline sağlık.
Şeylere gerek yok.
Güzel maçlar diliyorum orada.
Şövalyeyi alalım bir tane.
Yarın.
Şimdi şöyle koyalım. İlk altıyı alalım ya. Oo, level falan atladık.
Ee sonradan öyle normal iyi oynayan adamlar geldi.
Bayağı iyi oldu. Hemen, hemen Rafarcı'nın yanına gidelim. Çünkü ara, aramız artı bir iyileşecek bak. İyileşmedi. Tüh.
Neyse aynen. Oğlum zaten çok iyi oynayan adam istemiyorsun.
Ben senin yapacağın işi.
Normal oynasa da yeter.
Aha burada burada biri var. Kim bu?
Normal oynasa da yeter kanka.
Urumu'dan Ayan. Bunu yakalayabilir miyiz?
Mükemmel oynaması da yeter. He,
Tık. Nere? Rinyard Kalesi kadar farklı. Rinyard Kalesi Kerkit Hanlığı'ndan.
sonra
Oğlum Rinyard'ı kuşatmışlar lan. Rinyard nerede? Aha dibimizde. Dur bakayım bizim grup kaç kişilik yer alıyor?
evet ya kanka.
yetmiş kişilik. Dur bakayım Rinyard'a doğru bir gidelim. Hoppa Au.
İnşallah
Gel lan. Gel hadi V S.
seni elmas yaparız ha.
Tamam. Bunu hemen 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 indirsinler abi bizimkiler.
Öyle.
Hiç, hiç beni uğraştırdığıma değmez yani.
E ya elmaslar bunlar işte kanka.
Hatta ben burayı durdurayım. Okey abi, kaldığımız yerden devam edelim.
Elmas garip ya. Oğlum Master, G M, dolu şey var kanka.
Savaşı kazandık. Son birkaç tane eleman kalmıştı. Ben de onları bayılttım. Beni uğraştırma.
Hepsini bir araya nasıl aldı ya?
Dört tane eleman için. Yürü git lan bu mahalleden. Okey abi, şimdi bu adamı yendik. Dik başlı avatı. Bunları alalım. Şimdi bak bu adamları böyle teker teker çekip yenebiliriz aslında ama dur bakayım başka gelecek var mı?
Ama yani şimdi bir Challenger'la bir elmas ikiyle yani bilemedim.
Tamam, başka gelecek yok. Şimdi yalnız bir dakika, gelecek yoksa burada çarşı pazar karışır hocam. Hemen ok, o okları çevirelim şöyle. Ee, kuşatma yani, boru mu bu? Hemen girelim abi. Burada bekleyelim bakalım adamlar saldıracak mı?
Vallahi kanka o kadar kolay değil ya.
Aha. Bir grup gitti. yüz elli iki yüz kişi. iki yüz kişiye karşı. Dur bakayım şu şeyi versek. Zeka, güç.
Vallahi kanka Master'la Challenger arasında
Ne verebiliriz? Şimdilik çeviklik verelim. Binicilik dört. Aa, şey alabiliyoruz. Güzel.
ya vallahi var kanka ya. T R'de cidden çok deli var ya.
Esir yönetimi. Ne verelim ki ya?
O kadar ya garip Master oyuncular gördüm ki kanka Challenger'lar cidden ya tam anlamıyla böyle biliyorlar ha.
İyi alma, talimci, sürme. Silah ustası verelim ya. Aynen. Şu tek elli silahlar yüz elli olsun çünkü. Bekleyeceğiz mi daha burada? Çıkıp savaşacak yok mu oğlum?
Challenger cidden iyiydi ya. Öyle de oynayınca cidden zevk alıyordum anasını satayım ya.
Dur bakayım. Maymunlardan birine söylesek acaba peşimizden gelir mi?
He işte bir ara öyle bir oynadım. Ya Game Maker falan da C D'de güzel de.
Kontrafarcık. Eee,
Cidden ayrı bir zevk alıyordun oyundan. Hani herkes ne yapması gerektiğini biliyor. T F'ler daha kaliteli.
abi beni takip ede edebilir misiniz diyemiyoruz.
Yani
Muhtemelen Greymat da diyemiyordur.
kanka zevkli değil ama kasması sıkıyor abi ya.
Size birkaç tavsiye... Aa, beni takip eder misin dedim. Bu hiç duygun olmaz diyor.
Yani <laughs> altı puan değil ki oğlum yani.
Fuck.
Çıkıyorsun, düşüyorsun, puan alıyorsun, puan kaybediyorsun.
Bana bir tane kişi lazım ya. Bir tane dost.
Uğraştırıyordu.
Aa, onlar uzaklaşıyorlar. Güzel.
iki yüz kırk beş mi ne gördüm sekiz.
Tangu Sain Oyan. Aha. Deglin burada da yirmi kişiye yetmez ki. Ben max girsem bile yok, yetmez.
Kanka gelebilirdi aynen.
Güzel. Düşmanlar şimdilik uzaklaştı.
Ama zaman alacak ya.
Şimdi biz onlarınkine dadanalım abi. Var mı burada biri? Yok. Alagurnoyan'ı yendik zaten. Hemen şöyle bir sonraki kaleye doğru gidelim.
He ya.
Okey.
Bu sezon çilingir değilken bile şeydi yüz ellide mi neydi yüz otuzda mı neydi kanka.
Yine kalesi yakınlarında kalabalık bir düşman grubu. Hala mı kuşatma altında lan?
Geçen sene çilingir dedim iki yüz beş.
Aha!
Kim bu? Tamam.
Eyvallah ey.
U- U- Urumu'dan oyan kaybetti.
Z dört.
Aslında bak bunu değil de dur bak. Şu savaşı hemen bitirelim.
Yok ya.
Tamam, bunu da bırakalım. Ee, namımız yürüsün.
Gelmiyor kanka.
Şimdi bunu hallettik ya bak. Hemen şuna. Bak. Tık. Heh, güzel bak.
Ya herkes kasmamış bilmiyorum ama market
Kare altı yüz doksan sekiz asker onların iki yüz askerine karşı savaş alır. Aa, ne yapalım? Şimdi dur ya.
vallahi reis.
Şimdi nam kasamayacağız.
Yani bilmiyorum. Kendime
Tamamdır abi, savaş bitti. Güzel aldık. Aa, nam verdi mi? İki nam. Aa, yirmi dokuz asker için uğraştırma beni. Yürü git la bu mahalleden. Urbay da kaçtı. Güzel. yetmiş iki tane şövalyemiz var. Wow. Ulan bu kadar adamla buraya iyi toplanmışız ha. Ama şey kim? Countries. Hemen Countries'i şey yapalım. Takip edelim abi. Ne yapıyoruz? Oo, kale mi alıyoruz? Hadi bakayım. Kale kuşatmasına geldik. Reinhardt Kalesi yönü düşman grubu. Reinhardt Kalesi artık kuşatma. Ha tamam, bizim kale şey olmuş. Oo, burayı alırız bu arada. Net alırız yani. Lan altı bin dinara mı düşmüş? Vay yok artık. Yok. Aha bizimkiler savaşta. Ee, dur bakayım. Herkes girdi mi? Herkes girdi abi, güzel. Sonraki saldırıya katılalım ya. Kuşatma saldırıları zevkli oluyor bu arada. Bende ok mu var sadece? İş yapar mı? Yapar ya. Sade ok iş yapar mı? Yapar yani. Attık. Tutacak mı? Yok. Şimdilik tutmaz. Çok erken çünkü. Abi bunların hepsi bayılacak zaten ya. Vallahi bak seri seri indirelim. Dur bakayım. Tekrardan çıktılar. yirmi dört kişi. İki, ikinci dalga da geldi. Oyunu hızlandırmak yok mu acaba ya?
Hop. Dur bakayım. Abi saldırıyı şöyle bitirtelim. Namı aynen bir tane yaralı. Böyle alalım burayı. Güzel aldık kaleyi. Bu, bu video bu kadar olsun.